Canan Atalay on beş Kasım bin dokuz yüz doksan İstanbul doğumlu, tiyatro, dizi ve film oyuncusudur. iki bin on ikide Haliç Üniversitesi Konservatuvarı Tiyatro bölümünden mezun olmuştur. yirmi ikinci Afife Tiyatro Ödülleri'nde Mutluyduk Belki Bugüne Kadar oyunu ile En İyi Yardımcı Kadın Oyuncu ödülünü kazanmıştır. elli yedinci Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde Çatlak filmiyle En İyi Kadın Oyuncu ödülü kazanan oyunculardan biridir. Bugüne kadar pek çok tiyatro oyununda sahne almış ve çeşitli dizilerde ve filmlerde oynamıştır. Arkadaşlar Arasında filminde Nilay, Firak filminde Bahar, Çatlak filminde Gülnaz rolü ile yer almıştır. Ayrıca Bize Müsaade filminde ve Dört Duvar filminde oynamıştır. iki bin on beş yılında Maral, En Güzel Hikayem dizisinde Ece karakterine, iki bin yirmi yılında Maria ile Mustafa dizisinde Eda karakterine, iki bin yirmi bir yılında Üç Kuruş dizisinde Yeşim karakterine hayat vermiştir. iki bin yirmi ikide Fox T V televizyon kanalında yayınlanan Bir Peri Masalı dizisinde Filiz Güven karakterine hayat vermiştir. Başarılı aktris Selin Kök menajerlik ajansı bünyesinde yeni projelerde yer almaya devam etmektedir. Canan Atalay, Deniz Karaoğlu ile evlidir. Akrep burcundandır, bir altmış sekiz metre boyunda ve elli iki kilodur. Bu videonun hazırlandığı an itibarı ile Instagram hesabında dokuz bin yirmi beş takipçisi bulunmaktadır.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.